Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çiğ köfte yiyeceğiz. Şimdi bu çokça A101'in çiğ köftesi. Bunları ilk defa dağıtacağız.
Yani şöyle yapalım. İlk defa tadına bakacağız.
Çokça. Bu da etsiz çiğ köfte, ikisi de herhalde değil mi? Evet.
Evet, ikisi de etsiz.
Bu da BİM'in çiğ köftesi.
Bakalım hangisinin tadı daha güzel. İlk defa deneyeceğiz. Evet, açalım.
Arkadaşlar kanala abone olup bize destek verebilirsiniz. Like atmayı unutmayın. Yorumlara da böyle videoların gelmesini istiyorsanız yazmayı unutmayın.
Sosu var. Acı sosu.
Bunlar ekşisi de
Ben
Bir de nar ekşisi de var.
var ikisinin de. Bu kimin de BİM'in miydi bu?
Evet, bu BİM'in. Bir tane peçete alabilir miyim?
işte dur.
İşte ben.
Evet. Teşekkür ederim çocuklar. Bu da A101'in. İkisinin tadına bakacağız. Bakalım hangisi daha güzel.
Ben ilk önce hangisini bakalım?
Hangisini size tavsiye edebiliriz?
Tamam BİM.
Bu da A101'in.
Tamam çekti ya. Hadi size bir tane.
Bakacağız tadına işte.
Yani.
Aynen. Açamadım A101'inkini.
Bunu
Evet, Abdullah açmaya çalışıyor. O aç. Yeter o kadar.
çok
Evet arkadaşlar, şimdi tadına bakıyoruz. Önce BİM'inkine bakalım.
Ben alayım. Al sen de bak.
Hadi.
Evet. Tadı güzel. Sosa batırıyoruz. Bakalım sosu nasıl.
Nar ekşisi güzel.
Evet. Hadi nefes.
Sosu güzel, acı sosu güzel. Bunları kendimiz hazırladık. Üstüne ne bir. Nasıl?
İyi.
Şimdi A101'inkine bakıyoruz.
Tamam çıkalım. Ben bunu yiyeceğim ya. Bu güzel.
Ama bunun tadına bakmak zorundasın.
Hı.
Zor çıkıyor.
Ben
Bakayım.
A101 çiğ köftesini hiç beğenmedim.
Ben beğenmedim.
Acı sosu hiç güzel değil.
Hiç hiç.
Biminkine göre cıvık bir hali var. Yumuşacık bir hali var. Biminki biraz daha sert. Bu yumuşacık. Değişik bir koku var. Ama Biminki güzel yenilebilir. A101'inki ben yiyemem ben. Acı sosu daha koyu Biminki. Nar ekşisi A101'in sulu. Yani güzel değil.
Beğenmedim.
A101'in tadı gerçekten kötü.
Limonu alıyorum biraz. Böyle bir deneyim. Ama hiç güzel değil.
Nasıl?
Bizim 3 sene önce bir çiğ köfte dükkanımız vardı. İşletiyorduk. Sonra kapatmak zorunda kaldık. Birinci güzel.
Hı? Benimki daha güzeldi. A101'in ikisini beğenmedim.
Hepsini bitirdin mi bunu?
Bitmek yani. Bitti. Bu daha duruyor.
Ben sonra bakacağım ben bir tek bunu.
Şunu alayım.
Bunu da deneyeceğiz. Abdullah nasıl buldu?
Bu.
Hı hı.
Bu güzel. Ben bunu beğenmedim. Bunun ikisi daha güzel.
Ben sanırım bir şey.
Hangisi daha ucuzdu, hangisi daha pahalıydı?
Yağlı. A101'inki bayağı yağlı. Üstüne yağlı duruyor. Bim'inki tam kıvamındaydı.
Yağlı belli.
Fiyatlar sanırım hemen hemen aynı.
Ben bunun acısına basacağım. Ben onun acısını beğenmedim.
Bir de arkadaşlar tuzlu var bayağı. Tuzlu, aşırı derecede tuzlu.
Acısı zaten hiç yok.
Acısının içinde isot tadı var. Ama
Bana göre acı hiç.
kokusu güzel değil. Benimki daha acılı.
İşte bu da yeter. Arkadaşlar A101'in limonlusuna bakalım.
Hiçbir şekilde A101'in çiğ köftesi güzel değil. Marul da değilsek, domates de yesek aynı.
Ama çok acı oldu bu. Bir içebilir miyim?
Hayır, su içmek yasak. Yok sana su mu?
Ben o çıkın bilmiyorum. Kötü tadı. Sanki bir
Gerçekten aç kalsam bile yiyemeyeceğim bir tadı var. Atıştırmalık olsa bile yenilmiyor.
orta değil.
Mecbur. Şu yeşillikle tadını kapatmaya çalışıyoruz.
Belki ben de bir klip takayım ama çok acı kaldı. Şu kadar değil. Bana tadı kötü oldu. Şu kadar
Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yeni videolar istiyorsanız hemen yazıyorsunuz. Bir de size güzel videolar paylaşacağız inşallah.
Yorumlara.
Hediyeleri sürpriz olacak, cezalı olacak. Bu kadar. Hoşça kalın.
Bu.
Kendinize iyi bakın.